E, ağlıyorum yapma dediğim halde elini çekmiyor. Bağırıyorum, çığlık atıyorum. O da bana kızıyor ben ona kızdım diye. Beş aydır bekliyoruz. E, ama savcı e, bunu mahkemeye dahi taşımadan kovuşturmaya yer olmadığına da gece altını ıslatmaya başlaması, e, belini düzelt raporu oluşturmadığı halde, oluşturulmadığı halde bu şekilde e, basit bir mevzu olarak bu şekilde kovuşturmaya yer olunmayacak şekilde üstü kapatıldı. Çözeceğiz dedim bu mevzuyu. E, şimdi ben kızıma ne söyleyeceğim?
iki bin yirminin on birinci ayında Sakarya ilinde bir babanın öz kızına karşı, dört yaşındaki öz kızına karşı cinsel taciz eylemi nedeniyle annesi tarafından savcılığa suç duyurusunda bulunmuştur. iki bin yirmi birin başı itibariyle soruşturma dosyası devam etmiş. Dosya kapsamında anne ve kız çocuğu savcılık kararı ile birlikte sığınma evine giderek gözlem altına alınmıştır. Baba hakkında da uzaklaştırma kararı verilmiştir. Öz kıza karşı birden fazla kez gerçekleşen bu cinsel saldırı iddiaları karşısında da hem çocuğun beyanlarının teyidi aşaması ile ilgili hem de e, şüpheli hakkında adli bir karar verilmesi hakkında psikolog raporu alınmış. Alınan psikolog raporunda da bu dokunmaların dört yaşındaki kız çocuğun ruh sağlığını olumsuz etkilediği, ancak bu eylemlerin cinsel içerikli olmadığına ilişkin rapor verilmiş. E, ne yazık ki bu rapor sonrasında da savcılık makamı kavuşturma yeri olmadan dair karar, ver, karar vermiştir. Yani babanın öz kızına karşı gerçekleştirdiği bu eylemlerin hem adli makamlarca çocuğun ruh sağlığını bozduğu kabul edilmiş ama bu hareketlerin meşru olduğu varsayılarak kavuşturma yeri olmadan dair karar verilmiş. Yani eylemler hukuka uygun denmiş. Ancak dört yaşındaki kız çocuğun geldiği aşamada adalet korumasını alamadığı için kendisi annesine karşı ya belime bir sıkı kemer bağlayalım, uzun tulum giydirelim, kendimi bu şekilde koruyayım gibi bir psikolojiye bürünmüş. Ne yazık ki bu kötü bir pozisyonda bırakmış. Adalet e, tam manasıyla dört yaşındaki kız çocuğunu koruyamamıştır. Bu kavuşturma yeri olmadığına dair karara biz itiraz ettik. Sulh Ceza Hakimliğince bu kararın kaldırılarak şüphelinin yargılanmasını, en azından ruh sağlığını bozan bu eylemin suç olup olmadığının psikologların değil de mahkeme heyetinin karar vermesi gerektiğini düşünüyoruz.
Onun e, aldatma sebeplerinden dolayı boşanmamız gerçekleşti. E, boşanmadan sonra e, çocuğun velayeti bana verildi. Babaya da görüş günleri belirlendi. E, ben hiçbir zaman baba ile evladın arasındaki ilişkiyi, e, bizim boşanmamızı veya yaşadığımız hiçbir şeyi karıştırmadım. E, her istediğinde gördü, ben görüşlerini sağladım.
Boşandıktan üç sene sonra, yaklaşık üç yıl sonra
Kaç yaşındayken kız?
kızım e, dört yaşındayken e, farklılıklar sezdim.
Hı hı.
Gece altını ıslatmaya başlaması, belini düzeltmeye çalışırken irkilmesi. Sonra bir gün kızım bana dedi ki, baba, bab, anne babam neden böyle yapıyor dedi. Ne yapıyor dedim. Elini de böyle göğsünde gezdirdi. Ne yapıyor dedim. Sustu. Anneciğim dedim, bana bir şey söylemeye sakın çekinme dedim. Sen o söylediğin şeyi ben senin sorununu çözene kadar halledeceğim. Senin istediğin şekilde e, o sorun çözülecek. Sen bana güzel bir şekilde anlat, korkacağın hiçbir şey olmayacak dedim. Anne dedi, ben babama kızıyorum, babam yapıyor dedi. O da bana kızıyor, ben ona kızdım diye. Anne babama kız bir daha yapmasın dedim. Babasına söyledim, çocuğa neden böyle yapıyorsun dedim. Çocuğa bu şekilde yapma dedim. Böyle böyle dedim. Bir tek babalar yapar dedi. Aynı şekilde devam ettiğini kendi gözlerimle de gördüm. Kızım da aynı şekilde anlattı. Devam edince, olay devam edince kızım dedi ki anne dedi, belime çok sıkı bir kemer takalım dedi. Babam bu içeriden elini bu şekilde sokamaz. Çünkü ben pijamamı bu şekilde sıkıyorum dedi. Yine pijamamı sıksam da arkadan elini sokuyor dedi. Ya da o çok uzun bir tulum giyelim. Böyle kısa tulum da değil. Boydan komple uzun bir tulum giyelim. Aşağıdan bacaklarımın oradan dahi elini sokamaz dedi. Tamam anneciğim dedim. Halledeceğim dedim. Babam bir daha yapamayacak dedim. Ve biz evden ayrılarak savcılığa şikayetçi olup sığınma evine sığındık. Bu süreci beş aydır bekliyoruz. Ama savcı bunu mahkemeye dahi taşımadan kovuşturmaya yer olmadığına dair rapor düzenledi. Benim çocuğum detaylı bir pedagog desteği alıp detaylı bir raporu oluşturmadığı halde, oluşturulmadığı halde bu şekilde e, basit bir mevzu olarak bu şekilde kovuşturmaya yer olunmayacak şekilde üstü kapatıldı. Şimdi ben e, kızıma verdiğim bir söz var. Babam bunu tekrarlamayacak dedim. Çözeceğiz dedim bu mevzuyu. E, şimdi ben kızıma ne söyleyeceğim? Ne diyeceğim? Bu süreçten sonra kızım hala Derin uykudayken sırtı açılıyor. Ben düzeltmeye çalışıyorum. Hala o refleksleri hızlı hızlı belini kavraması derin uykuda. Hala psikolojik sorunlarının e, bu denli buna odaklı şeyleri hala devam ediyor. Hala diyor ki anne ne zaman belime kemer takacağız? Ne zaman uzun bir tulum giyeceğiz? Ee, babasıyla bir kere parkta karşılaştığında anne ben nefret ediyorum, bu şehirde olmak istemiyorum. Ya bir daha karşımıza çıkarsa ya bir daha görürsek bana e, eğer çocuğa yaptığım bu şeyi sesini çıkartırsan bir yere söylersen e, seni öldürürüm, ikinciye söyleme durumun olmaz dedi. Biz can güvenliğimizden dolayı şehir şehir kaçmaktan, diğer yandan pedagog için uğraşmaktan zaten bu süreçte bir şeyleri halledemedik. Şimdi psikolojik durumu bu şekildeyken bu babayla bu çocuk karşı karşıya gelince psikolojisi ne olacak? Yani bu çocuğun durumu ne olacak? Bu çocuk yetişkin olarak ebeveyninden bir şey istedi. Anne ağlayarak bunu istedi ee, ve ben bunu şu an yerine getiremiyorum. Pedagog işimizde bunu raporlayıp Cumhurbaşkanlığına dayana kadar e, her türlü sonuna gitmekle mükellefim bir anne olarak. E, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de bu konu taşınacak. Çünkü e, her şey bir kenarıya, burada beş yaşında bir çocuğun yaşadığı bir sıkıntı var. Ve ağlayarak büyüklerinden istediği bir durum var. Yapmasın diyor ama babası yapmaya devam ediyor. Ve daha ilerisine gider mi gitmez mi muallak. Ee, çocuk kendini korumaya almış ve büyüklerinden yardım istiyor. Ben bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gitmeyi düşünüyorum. Bu konunun üstü bu şekilde mahkemeye gitmeden kavuşturma yapılma, yapılacak kadar basite alınmasını bizim aklımız almıyor.